Söyleyin bilsin.
Selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yıkama videosu çekeceğim size. Uzun zamandır çekmedik. Bayağı da kötü olmuştu araba. Detaylı değil de normal bir yıkama videosu. Pati izlerini görüyorsunuz. Sinekler falan var. Kısa bir yıkama. Burası da değişmiş. QR'lı olmuş. Şöyle köpük. Bir de su veriyorlar. İkisi 60 lira. O yüzden pahalı olduğu için bir su bir köpük yapacağız buraya okutarak. Şurada okutma yeri var. Yeni bir sistem bakalım. Şurada bir süngerimiz var. Burada güzel bir kurulama havlumuz var. Onu zaten videosu çektim. Ivır zıvır havlular, bezler var. Bu şekilde yapacağız. Arabanın boyası zaten kötü. O yüzden direkt köpük yapıp üstüne süngerliyorum.
Evet, ne güzel çekiyordum. Telefon düştü, suyun şeyine dayanmadı. Şimdi ıslak araba kurulacağız. Sistem değişmiş. Çok iyi köpük atıyor. Koyduğum yerden ne kadar gözüktü bilmiyorum ama mükemmel bir köpük atıyor. Şimdi kurulamaya geçelim. Şöyle şu Smart B ile güzel oluyor araba kurulaması. Şöyle tek çekimde alıyor. Bir de büyük olduğu için tabi az manevrayla arabayı kurulayabiliyoruz. Şöyle kaputu da göstereyim. Şu şekilde. Şöyle ayarlayıp tek çekişte kuruluyor. Şöyle iz kalmış gibi gözüküyor ama sonradan iz kalmıyor yani. Hani ilk aldığımda şaşırmıştım. Yani bir su çekmiyor gibi ama 2 saniye sonra orası kupkuru. Normalde böyle mi oluyor? Böyle olması gerekiyor mu gerekmiyor mu bilmiyorum. Ama benim böyle oluyor yani. Kuruyunca şöyle kuru bir görüntü oluşuyor zaten. Evet dostlar, işlem tamam. Şöyle bir parlaklık oldu gece karanlığında. Daha önce yapmıştım hızlı cila, bu sefer yapmadım. Köpük de güzeldi. Arabanın boyası kötü ama parlamasına bir sıkıntı yok.
Şöyle göstereyim. Lastik parasını iyice kuruyunca yapacağım lastikler. Çok detaylı bir yıkama değil dediğim gibi. Böyle gece videoları izlemeyi sevenler olabilir. Ben bazen seviyorum izlemeyi. İnsanlar çöplerini atmışlar buraya. Işıkta da parlaklık böyle. İçimiz böyle. İçini şu an çok bir şey yapmadım. Paspaslar eski. Paspaslar o yüzden yıkamıyorum. Yıkasan da yıkanmış gibi olmuyor. Paspaslar yenilenecek. Bu turuncu farlar, ampuller nasıl sizce? Amerikan Park yerine bu benim daha çok hoşuma gidiyor. Orijinalite bozulmamış oluyor. Bu tip eski arabalarda veya işte böyle düzgün elektrikçi olmadığı yerlerde Amerikan Park yangın şeylerinde sebep açabiliyormuş. O yüzden riske gerek yok. Şu sarı farlar güzel oldu. Daha ışıklı bir yerde gösteririm yine. Parlaklığımız böyle. Pastacılığa falan yapılsa çok daha güzel olabilir. Ama şu anki hali böyle işte.
Alırım başımı, başım bir deli nehir. Silerim yaşımı, siler ismimi şehir. Kestirir saçımı. Benim belki de yüzü bir dedim var elbette ağlarım. Benim çok kırıklarım var.
Arabayı yıkadıktan sonra bir serinlemek için sahile geldim. Bugün cumartesi. Saat 12'ye geliyor. Bayağı bir kalabalık. Ay bayağı güzel gözüküyor. Yürüyüşü bitirdim, gideceğim. Buranın sıkıntısı da bu yani. Arabayı buraya koymuş. Bu arabanın önünde numara da yok. Nasıl çıkartacağız? Bilmiyorum. Şöyle bir yer var ama arkadaki araba da çok yanaşık. Bilmiyorum. Bu adam ne zaman gelecekti?
Evet, şu sağ tarafta yürüyüş yaptım. Ama orada tabii çok insan olduğu için çekim yapamadım. Şimdi biraz önceki yerden de arabayı tam çıkarırken geldi adam ama o arabayı ellemeden ben çıkardım. Önünü sağ tarafı kaldırıma çıkardım. O şekilde 3-5 manevrayla çıkardım arabayı oradan ama zor oldu yani. Yani gündüz vakti konur da gece vakti yani konmaz ya. Gündüz de aslında konmaz da. Polisler var. Polis kontrol noktası varmış. Ondan daha geçtik. Şöyle biraz Kuşadası gece nasıl oluyormuş? Onu da göstereyim. En merkezi yerler. Şöyle. Arkada şarkılar çoktu. Barlar falan filan. Burayı güzel silememişim. Sağ tarafta işte yürüme yeri, deniz dibi. El heykeli falan var. Orada böyle birkaç bir şeyler çalan insanlar var işte. Müzik aleti vesaire. Midyeciler. Turşu suyu falan. Mısırcı, darı. Onlar var. Şöyle gösterebilirsem göstereyim size. Video böyle gece aktivite videosu gibi olsun. Şurada el heykeli var. Bayağı bir kalabalık da. Yürürken gösteremedim yani. İnsanları çekmek olmaz diye. Görüyorsunuz kalabalığı. Şurası da belediye. Mavi yer. Dolmuş beklemiyor. Buraları böyle aktif bayağı yani.
Birader bizi de çek, bizi dayı.
Size çekeyim. YouTube'dan izlersiniz. YouTube reklamımızı da yaptık. <laughs> Dayı biz de çek diyor. Onları da çektik. Kanalın ismini de söyledik, bakalım belki bakarlar. Anladılarsa. Şurada heykeller var böyle. Heykeltıraşların yapmış olduğu heykeller. Şurada da biraz daha böyle kültür bir şeyleri var yani böyle park gibi. Bayrağımız güzel dalgalanıyor. Atatürk. Evet. Burada Atatürk heykeli falan. Şurası Sevgi Sokağı. Kafeler falan var orada. Biraz daha böyle ufak, uygun yollu. Burada böyle el emeği şeylerin satıldığı yer veya böyle ufak tefek takı gibi şeylerin satıldığı bir yer.
Halıcılar, oteller falan var. Şurada ilkokul var. Otopark oluyor yazın. Kaymakamlık var. Böyle güzel bir bina. Kervansaray. Şurası balık pazarı. Balıkçılar, işte mekanlar, restoranlar. Orasını boş verin. Bizim kervansarayımız güzel. Şöyle göstereyim kervansarayı size. Evet. Gündüz de buralarda çalışıyorum. Şu yeni şeyler güzel oldu. Şu ışıklandırma <laughs> direkler güzel oldu. Onu bu sene yeni yapıldı. Burada deniz dibi oteller, mekanlar. Burası biraz daha sakin <laughs> şeye göre, diğer tarafa göre. Burada da güvercin adamız var. Kusura bakmayın. Tekneler, tekne turu yapabiliyorsunuz buradan. Ay da çok güzel gözüküyor ya. Şimdi ayı gösteririm. Burası da güvercin ada. Yani içi gezilebilir gelirseniz. Çok ahım şahım bir şey yok ama gezilebilir. Evet, Kuşadası turu da böyle olsun. Şurada böyle oteller, yalılar falan filanlar. <laughs> Güzel yani, Kuşadası güzel. Fena değil. Diğer yerlere göre biraz daha uygun diyecektim ama artık eskidendi. Pahalı. Yani oteller falan olsun pahalı. Diğer türlü yaşama olarak yine uygun. Biz yaşıyoruz yani. Burada yaşadığımız için söyleyebilirim. Yani öyle normal bir şehirden aşırı bir pahalılığı yok. Var biraz ama yani yerine göre. Lüks yerden alırsanız zaten her yerde öyle pahalı olur. Halkın aldığı yerlerden aldığınız zaman hiçbir sıkıntı yok. Hatta yani bazı ilçelerden veya İzmir'in veya başka şehirlerin içinden de ucuz olduğu yerlerde oluyor yani. Öyle de oluyor.